Sayın Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a çağrımdır. Eğitim öğretim pandemi nedeniyle yüz yüze gerçekleştirilemiyor. Uzaktan eğitim için ciddi çabalar sarf ediyorsunuz. Ama bir türlü öğrencilerimizin tamamına ulaşmak ne yazık ki bugüne kadar mümkün olmadı. yedi yüz elli bin ailenin evinde televizyonun olmadığı çok açık. İnternete erişemeyen, bu nedenle de uzaktan öğretime de ulaşamayan yaklaşık dört buçuk milyon öğrencimiz var. Şimdi siz bu durumu bilerek ilkokul hariç ortaokul, lisede öğrenim gören çocuklarımıza birinci karnede not vermek için yüz yüze sınav yapmak istiyorsunuz. Bizim öğrencilerden, velilerden ve öğretmenlerden aldığımız bu konudaki çağrı bizi duyarlı kılıyor. Lütfen siz de bir eğitim bilinci olarak öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin bu ses çığlığına kulak verin. Bu koşullarda karne notu için öğrenciler, veliler ve öğretmen risk edilemez. Pandeminin mutasyona uğradığı bu süreçte aşının da gelmediğini biliyoruz. Lütfen size bir eğitimci olarak sesleniyorum. Bu inattan vazgeçin. İkinci dönem karne notu, ders notları, bunların tümü yüz yüze eğitime geçtiğimizde yapılabilir. Hayatın sonu değil. Karnede not olsa ne olur, olmasa ne olur? Öğrenci görmediği derslerden sınav yapıldığında zaten eğitimde bir fırsat eşitsizliği var. Bu eşitsizliği devam ettirmiş olacaksınız. Öğrencilerimizi mağdur etmekten vazgeçeceğinizi umuyor, saygılar sunuyorum.